Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok fazla karşımıza çıkan işte bir makine verilmiş. Bu makinenin işte fonksiyonları şunlar. Bunu koyarsam bu çıkar. A koyarsam B çıkar. C koyarsan D çıkar şeklinde sorulardan bir tanesini çözeceğiz. Gelin hızlıca geçelim. Demiş ki ikinci makinede, yani en büyük asal çarpanı veren makinede sayılar girilmiş ve 3, 5, 7 çıkmış. Bu sayılar birinci makineye girilseydi, yani asal çarpanların toplamına eşit olacak şekilde çıkartan makineye girilseydi buradan hangi değerler çıkabilirdi? Kaç farklı değer çıkabilirdi? Şimdi demiş ki ikinci makine 3 tane sayı girilmiş. 3, 5, 7. Dolayısıyla bu girilen sayılar A, B, C olursa bunların, yani A'nın içinde kesinlikle 3 var. B'nin içinde kesinlikle 5 var. C'nin içinde kesinlikle 7 var. Ve en büyüğü de bunlar. Sadece 3 olabilir. 3'ün yanında 2 olabilir. Bu sadece 5 olabilir. 5'in yanında 3 ve 2 olabilir. Bu sadece 7 olabilir. Ya da bunların yanında 5, 3, 2 şeklinde devam edebilir. Dolayısıyla ben buradan sayılar, bunlar işte A sayısı sadece 3 olabilir, 6 olabilir. Bu sonsuza kadar gidebilir ama önemli olan asal çarpan olduğu için ve asal çarpanların toplamına eşit olacak şekilde ben sayılar elde edeceğim için bunların toplamına bakacağım. Toplamı kaç farklı değer alabilir diye. Şimdi en az olacak şekilde 3 olabiliriz. 2 alamayız çünkü 2 tek başına olmaz. 3 olabilir. Daha sonra 5 tek başına olur ya da 3 2 birlikte olur. Bu şey, buradan da 5 çıkarırım. Daha sonra 6 çıkarabilir miyim? Ona bakıyorum. 6 çıkmaz gibi duruyor. Sadece 7 tek başına gelirse 7 çıkabilir. Daha sonra 8 çıkabilir. 5 ve 3. 8 çıkabilir. Daha sonrasında 9'a bakalım. 7, 2 beraber girerse 9 çıkar. Daha sonra 10'a bakalım. 5, 3, 2 10 eder. 10 da çıkabilir. 11'e bakalım. 11 yok gibi duruyor. 12'ye bakarsak az önce 10 bulmuştuk. 7, 3. 7, 3, 2 olsun onda. İstersek 5, 12 pardon. 7, 3, 2, 10 eder. 12 eder. 13 çıkar mı? 7, 3, 2 dedik. 7, 5, 13 yok ama 14 var. 7, 5, 2 şeklinde 14. 7, 5, 3 de 15'i verir. Başka ne olabilir? Bir de sanırım en büyük değer var. 7, 5, 3, 2. O da zaten 17 yapacaktır. Kaç etti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane farklı değer var toplamının alabileceği. Bu soru da bu şekildeydi. Dediğim gibi burada şeyi unutmamanız gerekiyor. 2'yi 3'ten ayrı düşünemezsiniz. Ya da burada 5 ile işlem yapacaksınız. 5'li kısımda işlem yapacaksanız sadece 3, 2 alamazsınız. 5'i de ayrı düşünemezsiniz. Çünkü 5 olmak zorunda B sayısında. Aynı şekilde C sayısında da 7'yi ilk önce aldıktan sonra diğer sayıları eklemek zorundasınız. Bu soru da bu şekildeydi. Bunun